Merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zamandır mutfakta video çekmiyordum. Şimdi bir e, köfte yapacağım. Hindi e, hindili köfte. Izgara köfte yapacağım. Onun da malzemeleri. <clears throat> Evet arkadaşlar, dört yüz gram hindi etimiz var. Ondan sonra üç dilim e, kepek ekmeğimiz var. İçine katacak. Bir yumurtamız var. E, bir bağ maydanozumuz var. E, bir baş soğan soyulmuş soğanımız var. Ondan sonra pul biberimiz, kekikimiz, e, körimiz, karabiberimiz var. Tabii tuzu da unutmayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an e, neden başlayalım? Tabii ki ne de ette başlayalım. Sonra da ayrı ayrı devam ederiz. Buzlukta çıkardım ama inşallah işe yarar, yumuşamıştır. Evet arkadaşlar, mikseri çalıştı.
Biraz buzlu çekersen kıyma gibi oluyor arkadaşlar. Çok çamurlanmıyor. Ee, evet. Evet. Arkadaşlar gündüz de <clears throat> e, video çekmesi gayet zor. Şimdi bir düğün alayı geçti. Ondan kapatmak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın canlar. Evet. E, maydanozla soğanlı da e, mikserde geçireceğim. E, şeyimizi, e, hindimizi çektik. Böyle oldu. Buzlu buzlu. E, yarı buzlu olursa çok güzel çekiyor. Evet, çamurlaştırmıyor. Çok gıcırık olursa da güzel olmuyor. Ben öyle sevmiyorum. Hadi bakayım, yallah ya. Evet arkadaşlar, soğan, e, maydanoz, yumurtayı da böyle çırptım. Baharatlarını buna atacağım. Ayrı ayrı atmayayım. Pul biberini köfteme attım yanlışlıkla. Onu da söyleyeyim. E, körümü atayım. Ve e, kekik atayım. Kekik aroması çok e, güzel oluyor. Daha çok da baskın olmasın diye azaltmaya çalıştım. Evet, baharatlarını da attım. Birazcık da tuz atayım. Evet. Çok da tuzlu olmasın. Çünkü yanında da salata yenecek. Öyle. Tuzuna pek aramız yok. Evet arkadaşlar, maydanozumu, soğanımı, baharatlarımı, karışımımı da e, çektim. Şimdi ekmeklere geldi sıra. Hı.
Dilim köy ekmeği arkadaşlar. Alıyoruz pazardan. Ee, mahalle arasında getirip satıyorlar köylüler arabalarına. Ee, köy ekmeği hafta sonu e, tost makinesinde veya tavada ısıtıp kahvaltıda yemesi çok güzel oluyor. Hı. Evet, biber ekmekleri de böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, ben e, bu ızgara köfteye ekmek diliyorum. Ve bunun içine başka kalite unu falan olan, zaten kalite unu ne demek oluyor? Bayat ekmekleri çekip içine katmak oluyor. Ekonomik açısında evinde ekmek, beyaz ekmek katan da oluyor. O da güzel oluyor somun ekmek için. Biz de somun ekmek kullanmadığımız için e, dilim ekmek. Bir de arkadaşlar küçük normal beyaz ekmeğin dörtte bir büyüklüğünde sandviç ekmekleri oluyor. Çok da güzel oluyor. Sandviç yapmaya, dürüm yapmaya güzel oluyor. Onun için de yarım da onda vardı. Sabahleyin ısıttım. Ee, benim kızcağız yarısını yemiş, yarısı kalmış. O da ısıtılan ekmek de biliyorsunuz aşırı donuyor. Ben de dedim değerlendireyim. Hiç bizim evde ekmek kırıntısı katiyen atılmaz arkadaşlar. Mutlaka değerlendiririm ben. Artmaz. Artarsa da buzluğa atarım. Böyle şeylerde değerlendiririm. Evet arkadaşlar. Şu an hepsini bir kasenin içinde topladım. Şimdi şey, e, mikserlik işim kalmadı. Şu an etine, baharatına, ekmekle kavuşturmamız kaldı. Et, ekmek de buzlu olunca elim dondu. Evet arkadaşlar. Oo, çok soğuk. Ben bunu kavuşturayım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Çektim şimdi. Bir de elde yoğurayım. Soğuktu tekrar. Ee, robotla tekrar tekrarladım. Yoğuramadım çünkü çok soğuktu. Bir de bunu güzel yoğurduktan sonra dinlendireceğiz bir iki saat. Aslında biz hemen anında yapıyoruz. Bunu bir gün önceden hazırlasaydım daha da olacaktı. Onu da şey etmiyor işte. O gün yemeğini telaşına düşüyoruz. Bir gün sonra ne kısmetse onu yapıyoruz. Çeksin. Evet arkadaş, böyle olacak. Böyle dinlenecek. Ben de şimdi bunu şey yapacağım. Elimi temizleyeyim. Ondan sonra e, üstüne poşetleyeyim. Dolapta. An, anı gelene kadar, pişirme anı gelene kadar kapatacağız. Evet arkadaşlar, bu bizim üstüne de attığım işte olur da ekmek aldığımız poşet temiz. Ee, şey ettim, içini ekmeğe çıkarttım. Köftenin üstüne kapattım. Şu elimi sildim. Şu altını açtım. Şu, şu dursun, üstünde dursun. Şunları da bir güzel sileyim, temizleyeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de köftemizi e, pişirmeye hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, böyle sıra sıra yapayım. E, ondan sonra da pişirmeye geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi pişirmeye geldik. Ee, evet. Evet arkadaşlar, köfteleri e, biraz yağda ısıtılmış ayçiçek yağında kızartıyorum. Bu kızartma işleri zeytinyağı güzel olmuyor, yumuşak tutuyor. Ama ayçiçek yağı daha gevrek, daha e, güzel oluyor, çıtır çıtır. Evet.
Şöyle üstü kurumasın diye bir sonra tekrar dön döndürürüz. Şey yapayım. Şöyle alt üst yapayım. Üstü kurumasın diye. Evet arkadaşlar. Köftem de pişti, bitti. Hazır. Çıkarayım. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi hazırladık. Bu kaşık salatam. Patates kızartmam. Köftem. Izgara köfte ama ben tavada yaptım. Turpum. Böyle. Evet arkadaşlar, benim de bu. Tabağımı hazırladım. Sunumumu yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi köftenin lezzetine hep beraber bakalım. Ben köfteyi çok dışarıda almayı tercih etmiyorum. Kendim yapıyorum. Elimin erdiğince, dilimin döndüğünce sizlere de anlatmaya çalıştım. Tarifte birebir hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Gösterdiğim gibi. Hadi şimdi bize afiyet olsun. Ee, size de güzel izlemeler, güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Eşinize, dostunuza abone yaparsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bye.